MK Çocuk Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. İşte ilk haberimiz. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Denizli'deki gazetecilerin çocuklarından size mesaj var. İzleyelim.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, <laughs> övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız tüm çocuklara kutlu olsun.
23 Nisan atamızdan bize armağan. Çocuklar bizimdir bu bayram. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan Baharların mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel 23 Nisan. İnanarak yürüten, hız aldık Atatürk'ten, bizi ona yükselten bir ay 23 Nisan.
Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
6 Şubat'ta Türkiye'de büyük bir deprem yaşandı. Binlerce vatandaşımız hayatını ve evlerini kaybetti. Muhabirimiz Efe Çağlar Denizli'deki vatandaşlara depreme hazır mısınız diye sordu. Bakalım neler söylediler.
Merhaba sevgili izleyenler. Bugün biliyorsunuz ki ülkemizde büyük bir deprem yaşandı. Bugün Denizli halkına depreme hazırlar mı bunu soracağız. Depreme hazır mısınız?
Vallahi yani evet biraz. Biraz hazırız.
Yani depreme hazırlanmak için neler yapmalıyız abi?
Neler yaptık? Yani afet çantası zaten her zaman evimizde. Hani bir kenarda duruyor. Hani zaten neler yapılacağını bize okullarda öğretiyorlar. Hani bunların hepsi şu anda aklımızda yani.
Deprem esnasında neler yapmalıyız?
Benim bildiğim kadarıyla yani bir masanın altına üçgen şeklinde onun bir pozisyonu falan varmış galiba. Hani öyle çöküyormuşuz yani benim bildiğim o kadar.
Hazır değilim gibi. Neden? Benim kızım AFAD gönüllüsü. Depremin ilk olduğu gün Hatay, Antakya'ya gittiler. Denizli kafilesiyle. Orada 6 gün görev yaptı, geldi. Ama bir miktar bu konularla ilgili ön bilgim var.
Peki deprem anında neler yapmalıyız abi?
Deprem anında neler yap? Panik yapmamak lazım başta.
Ondan sonra da bu hayat üçgeni dediğimiz sığınabileceğimiz yerleri gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bu ve buna benzer şeyler yani. Önemli olan biraz da burada psikolojik anlamda çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Peki abi, deprem çantanız var mı?
Var.
İçindeki şeyleri sayabilir misiniz bize?
İşince hayati önem taşıyan su, gıdalar, buna benzer ufak tefek de olsa ağrı kesiciler türü şeyler var.
Deprem çantanız var mı?
Hayır.
Deprem anında neler yapmalıyız?
Deprem çantası olan bir kişi deprem anında o çantayı almak zaten aklına gelmeyecek. Çantayı hazırlasan da bir anlamı yok.
Abla hazır mısınız?
Her zamanki gibi. Ne uykuda bekliyoruz.
Depreme hazır mısınız?
Zaten sürekli artçı depremler olduğu için böyle konularda bilemiyorum. İnsanların öncelikle bilinçlendirilmesi gerek ve sonrasında yani depreme hazır olup olmadığımız aslında insanların bilinçlendirilmesine bağlı.
Peki deprem çantanız var mı?
Evet. Çünkü zaten deprem olduğundan itibaren herkes bir anda böyle deprem çantaları vesaire hazırlamaya başladı. Ve deprem çantaları artık bence evlerde de arttı yani. Çünkü herkes artık bir odada deprem çantası bulundurmaya başladı. Çünkü çok korkuyorlar artık.
Peki deprem esnasında ne yapmalıyız?
Deprem esnasında ne yapmalıyız? Zaten bunu genellikle okullarda anlatıyorlar. Çök kapan tutun hareketini yapıyorlar. Üçgen bölümü var. Onu yapıyorlar. Ondan sonra zaten bu deprem çantası da aslında ona bağlı bir şey. Mesela içine su koyarsak aslında yaşama süremiz daha fazla artabilir. Mesela diyelim ki enkaz altındayız. O yüzden mesela işte hem deprem çantasına bağlı bu olay hem de bizim mesela bulunduğumuz yere bağlı. Mesela bir yere monte alanda bulunursak, yani monte olmuş bir dolabın yanında bulunursak daha güvenli oluruz.
Deprem esnasında ne yapmalıyız?
Deprem sırasında bence merdivenlerden falan kaçmak yerine bir yerde görmüştüm bir çocuğun yaptığı bir hareket. Koltukların arasına birleştirmiş kendisini yatmış. Bence bu daha mantıklı bir şey. Yani merdivenlerden kaçmak daha saçma.
Peki deprem çantanız var mı?
Ya bende yok. Ama bence her evde olması lazım.
Depreme hazırlıklı mısınız?
Ya hazırlıklı değilim ama hani o panikle ya bilmiyorum böyle konuşuyorum ama o anki panikle ne yapabileceğimi de ben de bilmiyorum. Ama olması gereken sağlam bir mesela koltuğun kenarın yanına buzdolabı, dolap vesaire onlar daha tehlikeli. Bence mantıklısı iki koltuk arasında sıkışmak.
Hazırlıklı olmak için neler yapmalıyız?
Kendin dikkat edeceksin.
Deprem çantanız var mı?
Var. Var.
Deprem esnasında neler yapmalıyız?
Neler yapmalıyız? Kendini muhafaza edeceksin. Dikkat edeceksin. Telefonun yanında alacaksın her zaman. Yatak odasında duracak yani.
Yani deprem esnasında kendimizi siper çekmeliyiz yani her an için Allah'ın izniyle yani. Yapacak bir şey yok yani. Takdir ilahi Allah'tan gelen hiçbir şey yapamayız. Sen ne yapmak istersin?
Panik yapmamamız lazım bence de.
Evet.
Deprem çantanız var mı peki?
Evet var, çantamız var ama ne zamana kadar olacak ki çantamız? Senin var mı?
Sürekli bizim de var.
Aynen. Sürekli olacak ama her an için nerede olduğunu bilemeyiz ki.
Sürekli olması lazım.
Deprem nerede yapılacak ki bize?
Evet.
Doğru değil mi?
O yüzden hazırlıklı olmamız lazım. Siz hazırlıklı mısınız?
Aynen. Evet, hazırlıklıyız Allah'ın izniyle.
Vatandaşa depreme hazırlıklı mısınız diye sorduk ama maalesef ki kimse hazırlıklı değilmiş. Biz her zaman deprem çantamızı yanımızda bulunduralım ve depreme hazırlıklı olalım.
Depremi yaşayan tüm çocuklara geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sıradaki haberimiz. Çocuklar büyümek ister, büyükler ise çocuk olmak. Peki siz tekrar çocuk olma hakkı verilseydi ilk ne yapardınız? İşte yanıtı.
Merhaba değerli izleyenler. Bugün sizlerle birlikte büyüklerimize tekrar çocuk olma hakkı vereceğiz. Bakalım neler diyecekler. Tekrar çocuk olsaydın ilk ne yapardın?
Tekrar çocuk olsaydım ilk ne yapardım? İlk kırlarda koşardım. Ne diyeyim ya şimdi, ne yapayım ya? Çocukluğuma dönsem gerçekten dönmek isterdim ama.
Çocukluğunuza tekrar dönseydiniz ilk ne yapardınız?
Yeniden parklarda oynamak isterdim. Çünkü çok oynayamadım.
Doyasıya bisiklet sürmek isterdim. Eğlenmek isterdim. Daha sonra Luna Park'ta böyle ya bütün oyuncaklara binmek isterdim ya.
Ne yapardım? Bol bol oynardım. Hayatın tadını çıkartırdım. Ya. Bitti, derdi yok. Kira derdi yok, ev derdi yok, hiçbir dert yok. Yiyorsun, karnın doyuyor, uykun geldi mi yatıyorsun, bitti. Büyüyünce daha çok.
Babamın yanında çalışmaya devam etmek isterdim.
Saklambaç oynardım. Bir de şey vardı. Neydi o? Hani atlıyorlar ya böyle. Uzun eşek. Mesela ne oynardık? İşte bizim orada ben Erzurumluyum. Şey oynardık. Böyle yünden top yapardık kışın. Yünden yapardık. Sert olurdu. Ondan buzun üstüne oynardık. Ondan sonra topaç atardık. Sağa tutardık. Kiminki daha çok şeyler yarışırdık falan. Çok çok şeyler var tabii ya.
Tekrar çocukluk yıllarınıza dönseydiniz ilk ne yapmak isterdiniz?
Vallahi çocukluk çok isteriz çocukluk yıllarına göre de <laughs> ama dönemeyeceğimiz için ilk yapmak istesem oyuncaklarımla oynamak isterdim. Yani okula tekrar yeniden baştan, hayata yeniden baştan başlamak isterdim yani. Şu anki hayatımız biraz daha şey yani. Bu hayatın siz de değerini bilin. Atatürk'ün ilke inkılaplarını iyi öğrenin. Atatürk'ün izinden devam edin.
Abi siz çocukluk yıllarınıza dönseydiniz ilk ne yapmak isterdiniz?
Çocukluk yıllarımız çok iyi geçti. Şimdiki çocukların işi çok zor. Allah yardımcınız olsun size.
Sağ ol abi. Ne yapardınız tekrar dönseydiniz eğer?
Ne yapmazdım ki? Çok mutluyduk o zaman ama şimdi stresli bir yaşam. Yapacak bir şey yok. Yaş geçti gitti, dönemeyiz artık.
Çocukluğumu yaşardım.
Sokaklarda oynardım, gezerdim, tozardım, bilgisayar başına hayatta oturmazdım. Hayatın en güzel çağları çocukluk çağları. Yaşamadan neyin ne olduğunu bilmiyorsun. Büyümek için çok fazla uğraşıyorsun ama büyüyünce de çocukluğunu özlüyorsun. Yaşamak en güzeli. Her yaşın kendine göre bir güzelliği var. Sen ne güzel filinta gibi geziyorsun, okula gidiyorsun, başka bir derdin yok. Ben çalışıyorum, bir sürü sorumluluğum var, her şeyim var. Beyin dolu, her şey dolu ama senin öyle bir derdin yok. Gideceksin, ödevini yapacaksın, yemeğini yiyip yatacaksın. Bu kadar basit. O yüzden büyümeyin. Büyümek için acele etmeyin. Yavaş yavaş tadını çıkartın, her şey çok daha güzel. Bizim yaşımıza geldiğiniz zaman her şey çok daha kötü oluyor. Bu sefer senin sorduğun soru gibi. Dönsen ne yaparsın? Aslına bakarsan hiçbir şey. Ama sadece yaşarım yani. Bir daha bu yılları yaşamak ister misin diye sorarsan hayır. Çünkü çocuktan bir daha başlayacaksın, yine bu zamana gelecek, yine aynı şeyleri yaşayacaksın. O yüzden bu yaşın değerini bil, yaşa.
Oyun oynardım.
Neler oynardın?
Sokak oyunları.
Oyun oynardım. Kızak kayardım ben. Tamam mı? Ondan sonra ne bileyim yapamadığım şeyleri yapmaya çalışırdım.
Ya işte ne onlar? Bize biraz anlatabilir misiniz?
Ya biz kalktık hep çalışmayla geçti hayatımız. Çocuğun yapabileceği her şeyi özlüyoruz yani. Özlemimiz var o konuda, biliyor musun? Kızak kaymak, efendim salıncakta sallanmak, derelerde yüzmek.
Hata yapılır. Hangi yaş oldu fark etmeksizin tabii ki. Hatalardan ders çıkartıp o doğru ve düzgün yolda ilerlemeye çalışırsak en azından hem içimizi rahatlatmış olacağız hem de bir daha keşke dememek için, öyle bir şey sebebiyet vermemek için elimizden geleni yapmış olmak bize yeterli olur.
Valla doya doya oynamak isterdim. Bol bol oynamak isterdim. Gezmek isterdim.
Siz abla?
Aynı. <laughs> Çocukluğumuzu yaşamadık yani. Çocukluğumuzu evet, nerede yaşayamadık ki. Hep çalıştım yıllardır hep. Bol bol çalıştık. Hiç yani çocukluğumu yaşamadım. O yüzden çocuk olmak isterdim tekrar.
Sen büyümek ister miydin?
Evet.
Daha fazla çocuk olup hani oyun oynamak isterdim. Ben bu şekilde. <laughs>
Sen büyüyünce ne olmak isterdin?
Doktor.
Doktor. Sen?
Polis.
Polis.
Allah çok güzel soru. İlk önce okurdum. Okumadım çünkü ben. Ondan sonra mesleki hayat veya doktorluk neyi istiyorsam öyle. Ben mesela benim çocukluk hayalim berberlikti. Hala şeyim var.
Bilye tası onları dönerdim yani, oynardım.
Vallahi çok şeyler yapmak isterdim ama şimdi belli yaşa geldik.
Dönme şansı verdiler diyelim ki.
Evet. Daha güzel bir hayat beklerdim. Daha güzel bir düzen beklerdim. Daha güzel yaşama severdim. Sağlıklı yaşardım.
Ama şimdi geriye dönüş yok.
Çocukluğumu yaşardım şahsen ya. Yani bilmiyorum. Çocukluğumu yaşardım herhalde.
Başka yani oynamak istediğiniz bir oyun olabilir.
Yani bilmem, küçükken Luna Park'a çok gitmek istemiştim mesela. Luna Park'a gitmek isterdim. Bir tane hani elektrikli küçük arabalar oluyor ya, ondan olmasını isterdim mesela. Küçükken yoktu.
İlk bayramları çok özledim mesela. O bayramların tadı başka yerde yoktu. O yüzden bayramın tadını çıkarmak istedim.
Çocuklar çocuk olmanın tadını çıkarsın çünkü büyüklerimiz tekrar o yaşlara dönmeyi çok istiyor.
Değerli izleyenler, bir araştırma şirketi Çocuklar Ne İster araştırması yaptı. Muhabirimiz Yusuf Karapınar'dan sonuçları öğreneceğiz. Sendeyiz Yusuf.
Evet Nisa, Çocuklar Ne İster araştırmamızın sonuçları açıklandı. Şimdi o sonuçları sizlere aktaracağım. Çocuklar en çok sınırsız çikolata ve şeker istiyorlar. İkinci olarak okula gitmemek. Üçüncü sırada oyuncaklar var. Dördüncü sırada teknolojik ürünler yer alıyor. Beşte yeni kıyafetler. Altıncı sırada evcil hayvanlar var. Yedinci sırada Luna Park'a gitmek. Listenin sekizinci sırasında mutlu bir anne baba yer alıyor. Listenin dokuzuncu sırasında sevgi var. 10. sırada güzel bir gelecek var. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar, tekrar sizdeyiz.
Evet değerli izleyenler, bu haberimize de bültenimizi sonlandırıyoruz. Özgürce gülüp oynadığımız nice mutlu yarınlar dileğiyle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.